Ecaltu from
Sayın Bakan Fidan, sorum size olacak. Orta Asya devletlerinin Kıbrıs bağlamında aldıkları, attıkları son adıma dair görüşleriniz nelerdir? Buna ek olarak Doğu Akdeniz ve Kıbrıs konusuyla ilgili de son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Suali duydun. Neler hissettin?
Evet. Şimdi e, sualden anladığım kadarıyla burada büyük bir bulmaca var. Sualden ziyade. Orta Asya devletlerinden bahsediliyor. Burada Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan mı, Kırgızistan'dan mı yoksa hepsinden mi bahsediliyor belirtilmemiş.
Evet.
Daha sonra Kıbrıs bağlamı deniliyor. Burada Kıbrıs bağlamında ne oldu? Harita mı çizildi? Belge mi imzalandı? Bir karar mı alındı? Hangi bağlam olduğu belli değil. Son olarak da son adımdan bahsediliyor. Burada da biri bir yeri mi bastı, yürüyüş mü yapıldı, B M'de oylama mı oldu? Bu da belli değil. Yani böyle yuvarlak soruların içinden cevap değil sadece bir bulmaca çıkar.
Tamam, ben senin için suali vüzuha kavuşturayım. Özbekistan, Kazakistan ve Türkmenistan on iki milyar euro karşılığında Güney Kıbrıs'ı tanıdılar ve büyükelçi atadılar. Bu hususta ne düşünüyorsunuz? Cevaba bakalım.
Elbette biz bu gelişmeleri tüm boyutlarıyla yakından takip ediyoruz. Gerekli girişimleri yapıyoruz. Dostlarımızla e, temas halindeyiz, e, görüş alışverişi halindeyiz, bilgilendirme halindeyiz. Türk dünyası idealimize uygun bir biçimde hareket etmeye devam edeceğiz. Fakat burada başka bir sorunsal var değerli arkadaşlar. Bu son olaydan hareketle aramızı bozmak isteyen bazı e, mahfiller, çevreler bu sorunu bizim açıktan kamuoyu önünde tartışmamızı istiyorlar. Biz prensip olarak ailevi konuları kamuoyu önünde tartışmamayı tercih ediyoruz. Türk dünyasıyla aramızı bozmak isteyenlerin manipülasyonları bu açıdan başarılı olmayacak.
Cevap için ne düşünüyorsun?
Açıkçası Hakan Fidan konuştu bir şeyler ama sanki hiç konuşmamış gibiydi. Yani cümlenin başı başka, ortası başka, sonu başka. Aile içi meseleden bahsetti ama hangi aile olduğunu ben anlayamadım. Ee, biz o ailenin içerisinde miyiz onu da anlayamadım. Temas halindeyiz dedi. Şimdi soruyu senden dinledikten sonra vaziyeti anladım. E peki adamlar bizden bizimle temas etmeyi bırakmış, resmen Rum tarafına büyükelçi atamış.
Evet.
Ya bu işin neresinde dostluk var, neresinde aile var, neresinde temas var onu da anlayamamış durumdayım.
Evet. Evet. Gazeteciye sual yazılıp verilmiş. Hakan Fidan da muamma ibarelerle bir şeylerden bahsetmiş.
Şimdi her ne kadar kamera önünde ne sorulan soru ne de verilen cevap anlaşılmış olsa da sosyal medyada mesele açık bir şekilde paylaşıldığı için kullanıcılar da sitemlerini, aşağılamalarını vesaire hislerini paylaşmışlar. A K P M H P ittifakıyla daha fazla duyulmaya başlanan Turan Kızılelma vesaire gibi tabirler tabii ki daha evvelden de vardı ve o zamanlar da içi boş, kabuk ifadeler olarak kullanılırdı. Derinliği olan ifadeler değil. Yani ne mutlu Türk'üm diyene gibi yahut Türk'üm doğruyum çalışkanım gibi kişiye ve topluma katkısı olmayan slogan ifadeler. Biz çocuk yaştayken de Kürşat ve Kırk Çerisi Çin Sarayı'nı bastı şeklinde başı sonu belli olmayan bir cümlelik hikaye vardı. Tabii hikayede az kişi var, kahramanlık var içinde diye kimse detayını sormazdı. Kimin zamanında oldu, hedef neydi, ne elde edildi, bastıktan sonra o kırk kişiye ne oldu? Muamma. Hayali bir kahramanlık cümlesini dinlemek daha cezbedici tabii. Atsız'ın şiirleri gibi ortada bir fikir yok, fiil yok ama şanlı Türk var ve okuyucuya yersiz kahramanlık hissi yaşatan ifadeler. Velhasıl Turan, yani Türk Birliği ifadesi de aynı şekilde slogan olarak yıllardır kullanılıyor. Ama bu Turan coğrafyası içindeki ülkelerin mevcut vaziyeti nedir? Birlik nasıl sağlanır? Yahut sağlandığında ne yapılacak? Tüm Türkler el ele tutuşma halkası mı yapacak? Toplu dombura çalma şölenleri mi olacak? Yahut uluma seansları mı yapılacak? Ortaya konacak fiil belli değildir ve planlanmamıştır. Birleşme için bir takım ortak paydalar lazım. Doğru mu?
Doğru, senin de bildirdiğin gibi e, Turan Birliği diye yıllardır konuşulup duruyor ama bu birlik sadece slogandan ibaret.
Evet.
Ne siyasi bir plan, ne ekonomik bir altyapı, ne de somut bir işbirliği modeli var. Yani romantik bir hayal olarak kaldığı sürece dost bilinenler bizi işte B M'de işgalci ilan eder. Biz de aile içi mesele deyip geçiştiririz.
Doğru. Yani ırkın aynı olması yeterli sanılıyor. Ancak ne üzerine birleşilecek? Yani hakim ideoloji ne olacak? Şimdi bu Kıbrıs meselesinde zikredilen ülkeler yetmiş yıl Sovyet Rusya egemenliğinde kalmış. Dolayısıyla standart işgalci devlet tatbikatı olan dine, lisana saldırı, alkolün yaygınlaştırılması ve kadın erkek arası mahremiyetin kaldırılması ve ahlaksızlığın yayılması adına bale gibi bir ucubeliğin ortaya konması, opera gibi kültürle alakasız hadisenin zaruri kılınması gibi tatbikler görüyoruz. Bu üç ülkenin de başkentinde bale, opera gösteri merkezleri hala mevcut.
Tabii bu yapılan işlerin benzerleri Cumhuriyet zamanında Türkiye'de de tatbik edilmiştir. Hasıl ismi zikredilen ülkeler bağımsız değil bir kere. Yani bu devletler Rus ve Çin aleyhine bir teşkilatlanmaya dahil olamaz. Kendi içinde dahi bu yapı, bu devletlere karşı aleyhte karar alamaz. E, Türkiye'de NATO çıkarlarına uymayan, A B D'yi rahatsız edecek bir tatbikata kalkışamaz.
Yani dolayısıyla bu sayılan ülkelerin, yani Turan Birliği içerisinde sayılan ülkelerin birilerinin dümen suyunda hareket etmesi bu romantik hayalin önündeki en büyük engel.
Evet. Yukarıda bahsettiğim müşterek işgal operasyonlarına ilave olarak bu üç ülkedeki hususi hallere de kısaca değinecek olursak, Kazakistan Sovyet rejimi camileri yıkmış, dini eğitim yasaklamış. Çoğunluk Müslüman olmasına rağmen şu an hala ezan sesi duyulmayan bir ülke. Alkol kullanımı çok yaygın. İş, iş hayatında Rusça kullanılıyor. Üniversitelerinde rüşvet çok yaygın. Ve zamanda Rusya ülkenin belli bir kısmında nükleer silah denemeleri yapmış. Ve o silahların, denemede kullanılan silahların, e, tesirleri hala devam ediyor. Bölgede sakat doğum, kanser, çocuk ölüm oranı çok yüksek. Türkmenistan apayrı bir dünya. Kuzey Kore ile birlikte dünyanın en baskıcı yönetimine sahip. Özgürlükler sıralamasında dünyada sondan altıncı. Şimdi burada da Sovyet Rus, Rus rejimi yıkıldıktan sonra Niyazov diye bir herif başa geçiyor. Kendini Türkmenistan'ın ebedi cumhurbaşkanı ilan ediyor. Ruhname diye kitap yazmış. Üç kere okuyan cennete gider demiş. Üniversiteye gitmek ve ehliyet almak için ezbere bilinmesi şart koşulmuş bu kitabın. Doktorlar Niyazov üzerine yemin ediyorlar. Ülkede hali hazırda bu kitabın heykeli var. Saat sekizde kapakları açılıyor. Rastgele bir bölüm hoparlörlerden halka okunuyor. Ülkenin her tarafı bu adamın resimleriyle donatılmış vaziyette. iki bin bir, hatta iki bin bir yılında kendini peygamber ilan etmeye kalkmış. Diktatör herif tabii. Öldükten sonra yerine başka bir diktatör gelmiş. Ülkede yirmi üç tane televizyon kanalı var. Hepsi yandaş. İnternet çok kısıtlı. Nüfusun yüzde biri internete ulaşabiliyor. otuz yaşın altı kişilerin yurt dışına çıkması yasak. Yargı siyasileşmiş. Rüşvet çok yaygın. Devlet istediği kişinin malına düşük bedelle çökebiliyor. Gelelim Özbekistan'a. Aslında Buhara ve Semerkant gibi çok kıymetli İslam beldelerine ve İmam Maturidi, İmam Buhari gibi İslam büyüklerine ev sahipliği yapan bu ülke, daha önce bahsettiğim Diğer iki devlete göre daha rahat halde görünüyor. Ancak burada da Sovyet Rusya sonrası İslam Kerimov adında bir diktatör başa geçiyor. Gerçek adı İzak olan bir Yahudi ve halkına türlü eziyetler etmiş. Özellikle Müslüman çocuklarına zeka geriliği yapan aşılar yapılmış ve bunu bu neticeyi gören aileler, yani çocuklarındaki bu sakatlığı, zeka geriliği gör-, gören aileler bu tatbikatlara karşı çıktıkları için katledilmişler. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde Fergana olayları denilen Ahıska Türklerinin ve Özbeklerin provokasyonla karşı karşıya getirilmesi neticesinde Ahıska Türkleri katledilmiş, evleri yağlam-, yağmalanmış ve sonraki süreçte yüz bin Türk Özbekistan'ı terk etmek zorunda kalmış. iki bin beş yılında İslami teşkilatlanmalara karşı Andijan katliam hadisesi var. Burada da bin beş yüz Özbek sivil katlediliyor. Turan hesabı yapılan coğrafyada meydana gelen katliam hadiseleri. Velhasıl bu Türki Cumhuriyetler büyük devletlerin maşası olma ve bağımlı olma noktasında, kültürel, tarihsel, sosyal yozlaşma noktasında, yargıda yozlaşma, adalet tesisi meselesinde, suç örgütlerinin artması, uyuşturucunun yaygınlaşması noktasında, kimlik krizi ve halka rağmen baskı rejimleri altında olmaları noktalarında müşterek. Yani birliği sağlayacak müsbet hususiyetlerden ziyade menfi noktalarda müşterekler. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken husus şudur ki, Türkiye dahil bu ülkelerin işgal altında hangi değerlerine saldırıldıysa onlar tekrar diriltilmek üzere ele alınmalı. Birlik meselesine önceden yapılmış ve başarılı olmuş İslam Birliği muvazenesinden bakılmalı. İnanca ve kültüre aykırı olan diktatör resimleri ve heykeller istisnasız bir şekilde ortadan kaldırılmalı. Dans ve güzellik yarışmaları gibi aileyi, dolayısıyla toplumu ve ahlakı bozucu tatbikler iptal edilmeli. En acil şekilde adaletin ve liyakatın tesis edilmesi sağlanmalıdır.